Selamlar arkadaşlar. Biliyorum benden i yirmi N videosu bekliyorsunuz ama <laughs> yirmi N'i ziyaret ederken en azından çekeyim size. Burası benim arkadaşımın oturduğu yer. Buranın otoparkında duruyor benim arabam. Kendi oturduğum siteye koymuyorum. Çünkü iki arabam var. Orada problem olabilir. Hem güzel manzara vardı, onu da size çekeyim dedim. Şöyle iniyoruz aşağı. Ya bana fikirler verin böyle çok arabayı yerinden oynatmadan, çok böyle zahmet harcamadan neler istiyorsunuz benden, ne yapabilirim diye. Buraya bakın, ofis olarak yaptırdı. Burada çalışacağız biz. Burası da otopark. Burada başka bir araba var. Şu yukarıdaki köpeciye bakın ya. Çok tatlı değil mi? Evet, inelim bakalım arabamız ne haldeymiş. Şimdi burada yol çalışması olduğu için önü kapalı olduğunu söyledi. O yüzden çıkartamazsın dedi. Gelin beraber bir bakalım. Çıkabilir mi, çıkamaz mı? Şimdi bu çalışmalar var. Villasını alan yaptırıyor tabii. Evet. Ya elektrikli araba videoları çektim. Şimdi onları atacağım. Ne alaka diyeceksiniz. Size pek uymuyor tabii. Siz buraya i yirmi N yüzünden geldiniz. Kusura bakmayın, onları izleyenler de olur diye düşünüyorum. Biraz da sadece araba odaklı izlemenizden de rahatsız oluyorum. Yani sadece arabayı çekerek ne kadar çok video çekebilirim. Aynen, arabanın önüne kum koymuşlar ya. Hani buradan çıkartıp tabii ki çıkabilirim ama deminki yol açılmıştı. Gayet de güzel olur. Yine de rahatsız etmek istemiyorum. Üzerinde böyle bir branda var. Burada kuzu gibi yatıyor aslanım. Gayet güzel. Şimdi gelmişken burada bir cold start yapalım mı? Ne dersiniz? Ben bu kamerayı nasıl koyarsam siz rahat görürsünüz bilmiyorum. Şöyle bir deneyeyim. İnşallah güzel çıkıyordur. Bayağıdır çalışmıyorum, çalışmış olur.
Bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Yani ne kadar bir açıyla gördünüz inanın tahmin edemiyorum. Telefonu öyle şu köşeye dayamıştım. Birazdan biter zaten. Heh, bitti. Normale döndü. Yine de böyle pıt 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 aradan geliyor bak. Biraz şöyle. Vallahi nereye dayasam bilemedim ki. Keşke tripodumu yanıma alsaydım. <laughs> Arabanın içi hala sıfır gibi bu arada. Maşallah. Yeni kokusu hala oturduğumda geliyor. Araba dokuz bin yedi yüz altı kilometrede. Arabanın içini içini merak ediyor muydunuz acaba? Kapılarını falan. Buralar böyle biraz sert plastik. Yine de sert plastiğin de kalitelisi ama. Şuraların kaplı olması çok güzel. Elin devamlı koyduğun yerler güzel. Burası biraz daha iyi bir kalite. Hoş yani. Şurada gördüğünüz gibi tuşlar var. Burada muhtemelen koltuk ısıtma vardı. Direksiyon ısıtma vardı. Onlar maalesef bu modelde yok. Bir önceki senelerde varmış, ilk gelenlerde. Direksiyonu zaten biliyorsunuz. Gerçi koltuk ısıtmayı oraya koyarlar genelde. Arkası falan da güzel yani. Ben gayet mutluyum bunda. Bakayım, ben bir yetmiş ikiyim. Bayağı yer var. Tavan yüksekliği de iyi. Böyle hiç çekim yapmamıştım size. Belki bu bir işinize yarar, hoşunuza gider. Ya şunların hepsini U S B yapmışlar lan. Type-C yapsanız iki tanesini, bir tanesini ya. Hayret bir şey. Ya hepsini Type-C yapıyor ya hepsini U S B yapıyorlar artık. Altyapıda mı bir problem var nedir? Bu siyah tavan da çok tatlı. Koltuğun yumuşaklığı, derisi falan güzel yani. Öyle dandik deri değil. Bir koklayayım bakayım. Yani net böyle deri monta gibi deri kokusu gelmiyor ama dokunuş hissi deri koltuk yani. Şuraları biraz şey fazla düz. Burada mavi dikişler falan. Güzel çalışmışlar. Yerli üretim ne de olsa ya. Şu kapı kollarına koyu renk yapmışlar. Bu da sportiflik katıyor. Gayet güzel. Bagajını göstereyim size.
Bagajda benim çekim aletleri var. GoPro falan. Ya şunu var ya, sahtesi iki yüz elli lira falan. Orijinalini D N R'da yüzde yetmiş indirimde gördüm, aldım. <laughs> İnanılmaz yani. Bu koltuklar düzleniyor mu? Mesela ben onu çok merak ederim çoğu arabada. Kendi arabamda da bakalım düzlen, düzleniyor muymuş? Aa, neredeyse düz. Çok iyi değil mi? Biraz daha mesafe olsa harika. Ben bunun bu kadar düzleneceğini tahmin etmiyordum. Yani buraya çok zor dönemlerde yatak koyup yatılabilir bile. Soldaki de düzleniyor mu? Ona da bakalım. Ben buna bakmışımdır muhtemelen de unutmuşumdur yani öyle. Adam bakmamış mı demeyin. Gayet iyi. Dümdüz oldu ya. Çok iyi. Bu her arabada yok ha. Şu elektrikli arabaların hepsinin böyle olması lazım bence ama yapmıyorlar. Gayet de kolay indi. Bayağı bir şey yüklenebilir yani bu şekilde. Devam ediyorum. Şu altını merak edenler var mı? Altında da bu kadar yer var. Zaten bunun sayesinde dümdüz oluyor. Kalitesi çok iyi ya. Mini Cooper vardı bizde. Mini Cooper'la aynı şu şeyin dokusu, hissiyatı. Mini Cooper'da kaliteli bir araba yani. Tamamdır. Şuraya bakar mısınız? Ağ kaplamış. Aa, şaka gibi. Bu ne ya? Sen kimsin? Aa, içi canlı. Bunda şey var, kelebek var. Çok ilginç. Kozaymış ya. Üzüldüm. Sen gel buraya kelebek yap ya. Ölmüş müdür acaba? Oraya oturtan bir yapı var. Orada herhalde bir şey olmaz. O sıcak diye mi oraya girdi? Ne yaptı? Arabamda kelebek oluyor, görüyorsunuz. Biraz da gazına basalım. Sonra ben müsaadenizi isteyeyim. Gerçekten kusura bakmayın çekim yapamadığım için. Ama şuradan çıkartırsam böyle güzel bir günde yapacağım. Tamam, bu kadar. Şimdi burada komşular var. Şey yapamadım. O yüzden çok yüklenemiyorum <laughs> çatara patara için. Görüşmek üzere. Bagaj sinyal veriyor. Bakın açık bırakmışım. Kapatırız. Hadi Allah'a emanet olun. Yakında size çekimler atacağım inşallah. Görüşmek üzere.